Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hafta içi yaptığım gece rutinimi çekiyorum. Evet arkadaşlar, çok mutluyum çünkü ilk defa bu kadar değişik bir video yapıyorum size. Yemeğimi yedim arkadaşlar. Bu arada el işaretlerini çok güzel gösteririm gördüğünüz gibi. Şimdi gidip dişlerimi fırçalayacağım ve yüzümü yıkayacağım arkadaşlar.
Paul, Jacques, Tam, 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 Paul, Jacques, Tam, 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 Paul, Jacques, Tam, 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 Paul, Jacques, Tam, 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 Tam.
Genelde arkadaşlar akşam dudağımı nemlendirmek için bir nemlendirici sürüyorum. Ve sürmeye devam ediyorum hala. Burada şaşırmamın sebebi şu arkadaşlar. Aynada daha açık bir görüntü var ama kamerada ise daha kapalı, yani daha koyu bir renk var. Bunun için şaşırmıştım orada. Evet, şimdi odamıza gidiyoruz. Sonra arkadaşlar Göktürk'le oyun oynuyorum ve çok yoruyor Göktürk beni bazen. Çünkü onunla saklambaç oynamak biraz zor olabiliyor. Akşamları böyle boş boş düşünmeyi çok seviyorum ve böyle boş boş şeyleri de yapıyorum. Gene aklıma bir şey gelmediği dakikalar.
Arkadaşlar ben dans kursuna gidiyorum. Akşamlarda yaptığım koreografinin tekrar ediyorum. Burada ise oturup bir şeyler izliyorum arkadaşlar. Genelde çok bir şey izleyen biri değilim. Genelde telefonla akşamları takılıyorum.
I'm calling. Yeah, maybe I'm selfish. I want you to myself, I can't help it. All my, yeah, maybe I'm selfish. You're my ladies, and I can't. Maybe I'm selfish. I want you to myself, I can't help
Bazen akşamları arkadaşlar ama her sabah sütümü içmeyi ihmal etmiyorum. Sizler de cici bebe ve sütü çok seviyorsanız aşağı yorumlara belirtin lütfen bunları arkadaşlar. Ve uyuma vakti geliyor arkadaşlar. Sizleri çok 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 seviyorum arkadaşlar. Beni Instagram'dan takip etmeyi ve YouTube kanalımdan takip etmeyi sakın unutmayın. Görüşmek üzere.